Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ee, sorumuzda başlayalım. üç çarpı beş çarpı altı metre boyutlarındaki bir oda buharlı ısıtma sistemi ile ısıtılmakta olup buhar radyatörü odaya on beş bin kilojül bölü saat ısı transfer ederken odadan da yaklaşık dört bin kilojül bölü saatlik bir ısı kaybı olmaktadır. Sıcak havanın odaya dağıtımı iki yüz wattlık bir fan ile sağlanmaktadır. Oda sıcaklığı on altı santigrat dereceden yirmi, yirmi dört santigrat dereceye çıkması için ne kadar süre geçer? Özgül ısıların sabit kabulünü yapacağız burada. Şöyle bir şekil verilmiş bize. Odadan ısı kaybı dört bin kilojül bölü saatlik. Odaya ısı girişi beş, on beş bin kilojül bölü saat ve burada fanın işi de iki yüz watt. Odanın ilk sıcaklığı on altı santigrat derece, son sıcaklığı yirmi dört. Odanın boyutları da bu şekilde. Şöyle başlayacak olursak odanın hacmi ne kadardır arkadaşlar? üç çarpı beş çarpı altı yani otuz, doksan metreküp. Q giren ne kadar odaya? Q giren. Önce verilenleri sırayla yazmamız gerekiyor. on beş bin kilojül bölü saat. Ama biz, biz bunu ne yapmamız lazım? Saniyeye çevirmemiz lazım. Nasıl çeviririz? bir saat üç bin altı yüz saniye. Saatler gider. O da eşittir. on beş bini üç bin altı yüze böldüğünüzde dört nokta yüz altmış yedi kilojül bölü saat ya da bunu jüle çevirelim. dört bin yüz altmış yedi jül bölü saniye. Başka ne var? İç girişi var. Fan girişi. O nedir? iki yüz wattmış. Yani iki yüz jül bölü saniye. Ya jül üzerinden gitmeniz lazım ya da kilojül. Bu, bu kilojül ise şunu da kilojüle, e, kilovata çevirmeniz lazım. Yani sıfır nokta iki kilowatt gibi. Q çıkan ne, nedir? dört bin kilojül bölü saat. Onu da yine bir saat üç bin altı yüz saniye diyerekten üç bin altı yüze bölerseniz kaçmış? bir nokta yüz on bir kilojül bölü sa-, saniye, o da eşittir bin yüz on bir jül bölü saniye. Şimdi bunları yazdık arkadaşlar. Başka ne var bizim? T birimiz on altı santigrat derece. T ikimiz ikinci durumda sıcaklığımız yirmi dört santigrat derece. Odanın boyutları bu şekilde. Bizden istenen ne peki? Delta T soruluyor.
Delta T on altı santigrat dereceden yirmi dört santigrat dereceye ne kadar sürede çıkar diyor. İşte ısı girişi var, iş girişi var ve e, ısı çıkışı var. Burada ne var? Bir kapalı bir sistem ve enerji giriş çıkışı var. Dolayısıyla ne yapmamız lazım böyle bir sisteme? Enerjinin korunumu denklemini uygulamamız lazım. Yani termodinamiğin birinci yasasını. Nedir o? Bir sisteme giren enerji eksi çıkan enerji eşittir sistemin enerjisindeki değişim. Bu bir kapalı sistem. Sistemin enerjisindeki değişim neye eşittir? Kapalı sistemde delta U'ya eşittir. Sabit hacimli bir kapta. Giren enerji nedir? Giren enerji Q giren artı V giren eksi Q çıkan eşittir delta U. Şimdi bakın arkadaşlar, normalde bunlar noktasız değil. Yani noktalı olması ne demek? Birim zamanda olan ısı transfer miktarı. Delta U enerji, iç enerji, iç enerjideki değişim miktarı. Şimdi delta U'nun birimi jül, kilojül veya sol taraf nedir? Kilojül bölü saniye veya jül bölü saniye. Dolayısıyla baktığınızda birbirine denk değil. Birbirine eşit olması için birimleri ne yapmanız lazım? Sol tarafı saniye ile çarpmanız lazım. Yani delta T ile çarpmanız gerekiyor. O yüzden sol tarafı delta T ile çarpıyoruz. Dolayısıyla delta T eşittir delta U bölü Q giren artı V giren eksi Q çıkana böleceğiz. Şimdi delta U'yu da yazalım şurada. Delta U'yu şöyle yazarsak arkadaşlar, delta U nedir? M çarpı C V çarpı delta T. M nedir? Rho çarpı V. Rho'yu da arkadaşlar tablodan okuyoruz. Ortalama değere bakarak, yani ortalama sıcaklığa bağlı olarak on altı T bir, T iki de, T ikimiz de yirmi dört, T ortalamamız kaçtır? yirmi santigrat derece. yirmi santigrat derecedeki Rho değerine bakıyoruz. Yine aynı şekilde C V'yi bulurken de tablo tabloya bakacağız. Hava bir atmosferdeki hava tablosuna bakacağız. Buradan Rho'yu kaç okuyoruz tablodan? Ee, bir nokta iki yüz dört. bir nokta iki yüz dört kilogram bölü metreküp. Hacim de doksan metreküptü.
İkisini çarptığımızda kütle arkadaşlar ee, kaç çıkıyor? yüz sekiz nokta otuz altı. yüz sekiz nokta otuz altı kilogram kütle. C V'yi de tab- tablodan bulmamız gerekiyor. Yine fakat tabloda C V değil C P var. C P ise bin yedi kilojül bölü kilogram Kelvin. İdeal gazlar için nasıl bir durum vardı? Biz burada odada hava olduğunu varsayıyoruz ve o da ideal gaz. C V eşittir C P eksi R. Yani C P eşittir C V artı R'ydi. R'yi diğer tarafa attık. C P eksi R oldu. C P bin yedi, yani bin yedi eksi iki yüz seksen yedi Joule bölü kilogram Kelvin. O da eşittir C V yedi yüz yirmi Joule bölü kilogram Kelvin. Şimdi iki yüz seksen yedi R'nin değeri normalde nedir? sıfır nokta iki yüz seksen yedi kilojül bölü kilogram Kelvin. Tablodan baktığınızda sıfır nokta iki yüz seksen yedi kilojül bölü kilogram Kelvin olarak okursunuz. Bunu Joule'e çevirmemiz lazım. Joule bölü kilogram Kelvin'e. O şekilde çıkardığımızda C V'yi bulduk. C V'yi şurada yerine yazıyoruz. Şurada şu eşitlikte yerine yazalım. Nedir arkadaşlar? M çarpı C V çarpı delta T. M'imiz yüz sekiz nokta otuz altı idi. C V'miz yedi yüz yirmi idi. Delta T'de yirmi dört çarpı on altıdan sekiz bölü Q giren dört bin yüz altmış yedi artı iki yüz eksi bin yüz on bir delta T eşittir. Şimdi bakarız birim, şuradan birimlerini kontrol etmemiz lazım. Şu aşağının birimi nedir arkadaşlar? Joule bölü saniye. Yukarının birimi nedir? Kütlenin kilogram, Joule bölü kilogram Kelvin. Şu da e, Kelvin. Şöyle şuraya yazalım. Kilogram, Joule bölü kilogram Kelvin ve Kelvin. Kelvinler gider, kilogramlar gider. Geriye ne kalır? Joule kalır. Burada da ne vardı? Aşağıda da Joule vardı. Joule'ler gitti. Ne kaldı geriye? Saniye. Bölümde saniye de o da yukarı çıkar ve sonucun birimi saniye olur ve bulduğumuz şey doğru sağlamasını yapmış olduk.
Ee, bunu hesaplarsanız hesap makinesinde ben önceden hesaplamıştım. Direkt yazıyorum. yüz doksan iki saniye, o da eşittir üç nokta iki dakika olarak bunu buluyoruz arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçelim. Saç kurutma makinesinin çalışma prensibi fan vasıtasıyla dışarıdan alınan havanın kanal içerisinde yerleştirilmiş elektrik dirençleri yardımıyla ısıtılması esasına dayanır. Gücü bin dört yüz watt olan gücü bin dört yüz watt ve çıkış kesit alanı yetmiş santimetre kare olan böyle bir cihaza hava yüz kilopascal basınç ve otuz santigrat derece sıcaklıkta girmekte. Aynı basınç ve elli santigrat derece sıcaklıkları çıkmaktadır. Isı kaybını ve fanın harcadığı gücü ihmal ederek A girişteki hacimsel debiyi, B çıkıştaki hava hızını bulunuz. Şematik görünümümüz bu şekilde. Girişteki hava sıcaklığı otuz santigrat derece. Basıncımız yüz kilopascal. Çıkıştaki sıcaklığımız elli kilopascal. Basınc, e, basıncımız yüz kilopascal ve çıkış kesit alanımız yetmiş santimetre kare. Sisteme olan iş girdisi bin dört yüz watt. Fanın gücünü ihmal ediyoruz. Çevreye olan ısı kaybını da ihmal ediyoruz. Bize buradan sorduğu ne? Birinci durumdaki girişteki hacimsel debi ve çıkıştaki havanın hızı. Bakın hacimsel debiyi soruyor. Yani bir enerji denkliği oluşturacağız yine. Buradan debiyi bulacağız muhtemelen. Debiden neye gideceğiz? Hacimsel debiye gideceğiz. Daha sonra debi zaten bulmuş olacağız. Debi neye eşit? Girişteki çıkıştaki debi sabit. Dolayısıyla çıkıştaki debiden yine çıkıştaki kesit alanını bulacağız. Şey, hızını bulacağız. Çünkü kesit alanı verilmiş. Çıkıştaki yo-, ro'yu bulacağız. Yoğunluğu bulacağız. Ve buradan, e, şeyi bulmuş olacağız arkadaşlar. Çıkış, çıkış hızını bulmuş olacağız. Şimdi yazalım kütle denkliğini. Giren enerji eksi çıkan enerji eşittir enerjideki değişim. Bu bir açık sistem olduğu için, sürekli akışlı açık sistem olduğu için enerjideki değişim sıfır. Giren enerji eşittir çıkan enerji. Giren nedir? Kütlesel de bir sabit olduğu için kütleyle bir enerji girişi var. M H bir entalpinin girişi artı elektrik işinin girişi var. O da eşittir M çarpı H iki. V E neye eşit olur? M çarpı H iki.
Bu şekilde arkadaşlar ee, ifade ettik. Şimdi elektrik işi nedir? Eş M çarpı H iki eksi H bir'miş. Biz H iki eksi H bir dediğimiz delta H'tır. Bunu nasıl ifade ediyoruz? Sabit basınçta ki özgül ısı çarpı delta T. Yani M çarpı C P çarpı T iki eksi T bir olarak ifade ediyoruz. Şimdi, şimdi neyi bunu? Bakın bunu biliyoruz. Elektrik işini biliyoruz. C P'yi tablodan bulacağız. Ortalama sıcaklık değerindeki C P. T iki biliyoruz. T biri biliyoruz. Yerine yazacağız. Buradan M'i çekeceğiz. Şimdi öncelikle C P'yi bulalım. Neyi bulacağız? T ortalama. T ortalama kaç? otuz artı elli bölü iki, yani kırk derecedeki C P değerimiz nedir arkadaşlar? kırk derecedeki C P. Tablodan baktığınızda, hava tablolarına baktığınızda ee, bin yedi Joule bölü kilogram Kelvin. Burada yerine yazalım. bin dört yüz watt. bin dört yüz Joule bölü saniye eşittir M çarpı C P bin yedi Joule bölü kilogram Kelvin çarpı T iki eksi T bir nedir? elli eksi otuz Kelvin. Kelvinler gider. Bakın Joule'ler gider. Ne kadar? Kilogram buraya gider. Dolayısıyla M'in birimi kilogram bölü saniye olarak çıkar. Ki bu şekilde olması gerekiyor. E, M'i hesaplarsınız buradan. Hesaplarsanız sıfır nokta sıfır yedi kilogram bölü saniye olarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim A şıkkına. A şıkkını nasıl buluruz? Ne diyordu bize? Girişteki hacimsel debi. Girişteki hacimsel debi. Özgül e, kütlesel debi sabittir. Yani Rho V A. Rho bir A bir, Rho bir V bir A bir. Yoğunluk, hız ve alan, kesit alanı. Şu ikisinin çarpımı ne eşittir? Hacimsel debi. Yani Rho bir çarpı V bir. Biz zaten bunu soruyor. Rho biri bulacağız demekti. Giriş, girişteki yoğunluk. Bunu da girişteki sıcaklık kaç dereceydi? otuz dereceydi. otuz derecedeki yoğunluk tablodan baktığınızda bir nokta Rho bir eşittir bir nokta yüz altmış dört kilogram bölü metreküp. Çıkıştakini de bulalım. Az sonra o da işimize yarayacak. Rho iki eşittir bir nokta sıfır doksan iki kilogram bölü metreküp. Bu dediğim gibi ideal gaz tablolarından bulunuyor arkadaşlar. Isı transfer kitabının arkasındaki e, ideal gaz tablolarından. Burada akışkan bizim hava. Başka bir akışkan da olabilir. O akışkanın tablosundan bulacaksınız bunları. Sadece sıcaklığa karşılık gelen e, özgül e, yoğunluk değerlerimiz. Şimdi buradan V biri yerine yazarsak M bölü rho bir. O da eşittir sıfır nokta sıfır yedi kilogram bölü saniye bölü bir nokta yüz altmış dört kilogram bölü metreküp. O da eşittir. Neymiş? sıfır nokta sıfır altı sıfır nokta sıfır altı metreküp bölü saniye girişteki e, hacimsel debi arkadaşlar. Girişteki hacimsel debi. B şıkkına gelelim. B şıkkında bize neyi soruyordu? Çıkıştaki hızı soruyordu. Çıkıştaki hız. Şimdi debinin debi sabit dedik. Kütlenin korunumu kanunundan girişteki ve çıkıştaki debi sabittir. Dolayısıyla M eşittir rho iki çarpı V iki çarpı A iki eşitini yazabilir miyiz? Evet. Bakınız. Kütlesel debi biliyoruz. Rho iki bulduk. A iki zaten soruda vermişti. yetmiş santimetre kare. Dolayısıyla buradan V iki çekiyoruz. V iki eşittir M bölü rho iki çarpı A iki. O da eşittir sıfır nokta sıfır yedi bölü bir nokta sıfır doksan iki çarpı yetmiş. Yalnız alan santimetre kare cinsinden, bunu metre kareye çevirmemiz lazım. yetmiş çarpı on üzeri eksi dört. O da eşittir arkadaşlar dokuz nokta on altı metre bölü saniye. Bizim hızımız dokuz nokta on altı metre bölü saniyeymiş. Ne yaptık? Enerjinin korunumu denklemini yazdık. Giren entalpi, elektrik iş vardı. Çıkan entalpi ile e, e, kütle ile enerji vardı. Ve buradan şu şekilde bir denklem elde ettik. Burada delta H neye eşitti? C P D T'de bunu yerine yazdık. M C P delta T denklemini elde ettik. Buradan verilenleri yerine yazdık. C P'yi de tabloda okuduk. Ortalama sıcaklık değerine bağlı olarak. Onu yerine yazdık. Diğer verilenleri yerine yazdığımızda kütlesel debiyi bulduk. Şimdi bizden istenen neydi? Girişteki hacimsel debi ve çıkıştaki hız. Şimdi girişteki hacimsel debi nereden buluyoruz?
E, kütlesel debi formülünden Rho V A formülü. V'nin A'nın çarpımı neye eşittir? Hacimsel debiye eşittir. Rho biri tablodan okuyoruz. Girişteki sıcaklığa bağlı olarak. Kütlesel debi zaten biliyoruz. İkisini yerine yazdığımızda buradan V biri çektik bu şekilde. Ardından B şıkkında bizden ne istiyordu? Çıkıştaki hızı istiyordu. Yine kütlesel debi formülünden Rho iki tablodan bulduk. A iki zaten soruda vermişti. Buradan yer, verilenleri yerine yazdık. Ve buradan V iki şu şekilde dokuz nokta on altı metre bölü saniye olarak bulduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.